Merhaba arkadaşlar, Ö S Y M'nin en konu, en en <laughs> önemini nasıl vurguluyorum bakın, en sevdiği diyorum. Bak ben bu kadar vurgu yapıyorsam bil ki oradan çıkacak. Çıkacak. Arkadaşlar Ö S Y M sitesi var ya, bütün soruları fiilimsiye bağlar. Nasıl biliyor musunuz? Bir kere sözcükte yapıda sorabilir. Hangisinin yapısı farklıdır der ki fiilimsi ekleri yapım ekiydi, türemiş yapar. Kaç tane yan yargı vardır der ya da hangisinde girişik bileşik cümle vardır der, cümle türlerine bağlar. Hangisinde fiilimsi grubu özne grubunda, e, fiilimsi grubu özne görevindedir der, cümlenin ögelerinde sorar. Yani sorar da sorar, sorar da sorar. Tamam mı? O yüzden ki başlı başına da zaten soruluyor. Fiilimsidir, vardır, yoktur, kaç tane vardır, hangisinde fazladır ya da hangisinde e, işte fiilimsi türü diğerlerinden farklıdır der ya da fiilimsi olarak kullanılmamıştır der. Yani bunlar önemlidir. Önemli bir konuyu es geçemezsiniz. Hadi başlayalım, zaman kaybetmeyelim. Neyse çok uzattım. Hangisinde birden çok fiilimsi diyor. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz pratik nokta olarak. Cümledeki çekimli fiilleri eleyip geriye kalan fiillerde ma, ışmak, anası mezar dikecekmiş. Yazamıyorum ben ama siz, siz zaten hakimsiniz. Ma, ışmak, anası mezar dikecekmiş. Kenyalasiye ince ip araklamadıkça gibi ekleri buldu, buluyorsanız orada fiilimsi vardır zaten. Bakın yapalım mı? Mesela önce fiil kökenleri çizelim. Görüp, ağlamak, istemek, becermek, doğru mu? Evet. Şimdi bakıyorum. Ee, çekimli fiil mi bu? Hayır. Çekimli fiil mi? Hayır. Bu çekimli fiil mi? Evet. İstemek fiil dili geçmiş zamanla çekimlenmiş. Beceremedi çekimli fiil mi? Evet. Eledim. Peki görmek fiilde e, Kenyalasiye ince ip dediğimdeki ip eki değil mi bu? Evet. Bu da ma ışmaktaki mak eki değil mi? Evet. O zaman iki tane var. Bak ne kadar kolaymış. Öyle insanlar gördüm ki tehlikeye koşarak yaklaşırlar. Önce fiil kökenli kelimeleri çiziyorum. Gördüm, koşarak yaklaşırlar. Güzel. Peki görmek fiil dili geçmiş zaman değil mi? O zaman bu çekimli fiil. Eledim. Koşmak fiil mi? Evet. Arak erek hemen düşünüyorum. Kenyalasiye ince ip arak araklamadıkça a zarf fiil o zaman. Yaklaşırlar dediğimde yaklaşmak fiil R. Geniş zaman kipi değil mi burada? Yaklaşır her zaman. O zaman bu çekimli fiildir. Kaç tane oldu? Bir. Gördünüz mü? Onu sevmeye alışma, tamam mı? Çünkü seni çok üzer dediğimde. Önce fiil kökenleri çizdim. Sevmek fiil, sevmeye, sevmeye. Baktığımda burada e, herhangi bir kip eki var mı? Hayır, yok. Sevmeye. Hocam oradaki M olumsuzluk olabilir mi? Hemen bir tane daha M koy, koyun. Sevmemeye diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Eğer ikinci kez bir M geliyorsa bilin ki bu fiilimsidir arkadaşlar. Gelmiyorsa oradaki olumsuzluktur. Mesela beni sevme, beni sevmeme diyebilir miyim? Diyemem. Demek ki oradaki fiilimsi değil, olumsuzlukmuş. Alışma. Bakın alışmama. Onu sevmeye alışmama diyebiliyor muyum?
Diyemiyorum. O zaman buradaki olumsuzluk, buradaki fiilimsi oldu. Çünkü seni çok üzer. Üzmek fiil. R geniş zaman kipi değil mi? Her zaman anlamı taşıdığı için. O zaman kaç taneymiş? Bir taneymiş. Öpülesi ellerini koynuna aldı ve hayatı anlattı. Fiil kökenleri önce çiziyorum. Çizdim. Öpülmek fiil mi? Evet. An, ası, ası. Aha gördüm bakın. Sıfat fiil eki değil mi? Peki aldı, anlattı. Geçmiş zaman ekleri değil mi bunlar? Çekimli fiil oluyor yani. O zaman bir tane. Bir şair hakkında bilgi edinmek öyle güzel ki dediğimde sadece edinmek var. O da edinmek fiil oldu. Ma, ış, mak. E, fiilimsi ki o zaman bir tane var. Cevabım neymiş? Adana'ymış. Devam. Diyor ki hangisinde fiilimsiler sırasıyla verilmiştir? Bakın sırasıyla dedi. O yüzden dikkat. Seni görünce ınca ince zarf fiil değil mi? Evet. Zarf fiilin diğer adı ne? Bağ fiil. Güzel. Koşa koşa geldi. Nasıl geldi? Koşa koşa. E, koşmak fiil değil mi? Bakın nasıl geldi? Şöyle de yapabilirsiniz zarf fiilleri. Ezberlemenizi istemiyorum. Cümledeki durum zarfı ya da zaman zarfını bulun. Bulduğunuz zarf fiil kökenli ise zarf fiil olma olasılığı yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Bakın yapalım mı? Teyit edelim. Seni görünce koşa koşa geldi. Ne zaman geldi? Seni görünce. Bakın ne zaman? Zaman zarfını bulduk. E, görmek fiil değil mi? Evet. O zaman oradaki zarf fiil. Koşa koşa geldi. Nasıl geldi? Koşa koşa. E, durum zarfı değil mi? Nasıl sorusu da. Doğru. E, koşmak fiil değil mi? Evet. O zaman oradaki de yine zarf fiil oldu. Şimdi ikinci de zarf fiil, yani bağ fiil olmayanları eliyorum. Yanımıza duymuş, o da yaptıklarını sanki. Duymuş. Arkadaşlar geçmişte duymuş. Zaman anlamı kattığı için fiilimsi olamaz. Yaptıkları. Bakın tık. Yaptıkları atlaşmış sıfat fiil var orada. Yaptığın şeyler anlamında değil mi? Ki buradaki dili geçmiş zaman olsaydı bakın biz bunu yaptık der bitirirdik. Ama üzerine ek almış zaten. O yüzden dili geçmiş zaman olamaz. Bunu sıfat fiil olarak alıyorum. Yani ortaç olarak alıyorum. Bakın şunun üçünde de aynı gidiyoruz. O zaman son şey beni belirleyecek. Bakıyorum. Yalnız bir gülüşüne dünyayı e, konuşamadım. Yaptıklarımız sanki yalnız bir gülüş, gülüş, gülmekten gülüş isim fiil değil midir? Evet, o zaman cevabım Adana oldu arkadaşlar. Nereden anladım? Gülmek fiil, ma, ışmak. Hocam ederdeki R sıfat fiil olmaz mıydı ya? Hemen bakalım. Bakın dünyayı feda eder her zaman. Zaman anlamı kattığı için çekimli fiildir bu. Devam. Demiş ki hangisinde sıfat görevi üstlenmiş bir ad eylem e, kullanılmıştır? Bakın önce sıfatları bulun, tamam mı? Sonra bu sıfat isim fiilden mi oluyor? Çünkü sıfat görevi üstlenmiş bir isim fiil diyor. Bizde halk ağzından yapılan derlemeler on dokuzuncu yüzyılın son çeyreğine kadar uzar. Nasıl derlemeler? Halk ağzından yapılan derlemeler. E buradaki sıfat fiil zaten alamam. Musa Süreyya Bey'in hazırladığı on dört soruluk musiki derlemeleri. E, nasıl musiki derlemeleri? İşte Musa Süreyya Bey'in hazırladığı on dört soruluk musiki derlemeleri daha çok müzik öğretmenlerinin görev yerlerinde yaptıkları gözlemlerle sınırlı kalmıştır diyor.
Ee, musiki derlemelere bakıyorum. Bulamadım başka. Gün geldi. Hurşit ile Mah Mihri'yi kavuşturmayı, muratlarına erdirmeyi düşündük. Şimdilerde profesör olan Ali Duymaz ile. Ee, nasıl Ali Duymaz? Şimdilerde profesör olan. Bakın burada var. Gitti. Hep beraber dondu, doldurma kasetleri inceledik. Bakın nasıl kasetler? Doldurma kasetler sıfat mı oldu? Evet. Peki bulduğum sıfat isim fiil mi? İsim fiil mi? Doldurmaktan ma ışmak eki almış. O zaman cevabım Denizli oldu. Bakın buradaki dığı vardı. Söylememişiz. Şuna bakayım. Bundan elli yıl önce ülkemizde bilmem ne bilmem ne bilmem ne yok zaten. Tamam mı? yedi üniversite var ama zaten orada isim fiil değil orası. Peki devam ediyorum. Bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Ad eylem, sıfat fiil ve bağ fiil. Bakın sıra demedi. O yüzden karışık olabilir. Olduğu dediğimde sıfat fiil mi var? Evet. Mektubunuzda aldım. Olduğu dedim yine sıfat fiil. Okumaya, ma, ışmak isim fiil var. Ee, sizin mektubunuzu göreli başka bir mektup beğenmez oldum. Hatta hatırlayın benim bir örneğim vardı. Rahmetli İbrahim Erkal'dan bahsediyordum. Sen gideli her şey renginden oldu dediğimde alı eli zarf fiil eki oluyordu. E, o zaman sıfat fiil de var. İsim fiil de var, zarf fiil de var. A doğru. Kalıcı isim olmuş ve fiilimsi özelliğini kaybetmiş sözcük. Bakın e, sizin mektubunuza göreli başka bir mektup beğenmez oldum. Hatta danışmaya da bıraktım ki orada bekleyen kız dokusun. Mesela e, bunu ona danışmaya gidiyorum dersem arkadaşlar bu fiilimsi olur. Unutmayın fiilimsilerde hareket anlamı devam eder. Bunu ona danışmaya, bakın hareket ediyorum. Ama bunu danışmaya bıraktım dersem o bölgenin adı oluyor. Orada çalışan bir personel var. O zaman kalıcı isim olmuş, fiilimsi özelliğini kaybetmiştir. Doğru. Göreli zarf fiildir ki farkında olmadan vermiş olduk. Çekimli fiil arkadaşlar. Okusun, karar kıldım, aldım dediğimde F K Ş ya da F K K Ş olduğu zaman zaten çekimli fiil kullanılmış oluyordu. Son cümlede fiilimsinin tüm örnekleri diyor. Bakıyorum hemen. Hatta danışmaya da bıraktım ki bu kalıcı olduğu için alamadım. Bu çekimli fiil olduğu için alamadım. Bekleyen dedim. Sadece sıfat fiil vardır ki tüm hani fiilimsinin tüm örnekleri yoktur, yanlıştır diyoruz. Peki devam yine. Diyor ki fiilimsi eklerini alan bazı sözcükler zamanla eylem anlamını yitirip kalıplaşma sözcükler oluştururlar. Böyle sözcükleri cümledeki anlamına bakarak diğerlerinden ayırabiliriz. Bu sözcükler artık eylemsi değil ad kabul eder. Biraz önceki danışma örneği gibi. Başındaki yazmayı ona ben almıştım. Yazma eşarp olmuş arkadaşlar. Bizim Adana bölgesinde yağlık deriz biz buna. O zaman bu kalıcıdır, gitti. Yemek yemeyi de severim, su içmeyi de. Yemek burada örnek veriyorum pilav olsun. E buradaki hareket anlamı koruyor mu? Hayır. O zaman kalıcı olmuş. Elindeki kazmayla bana doğru yürümez mi? Kazma dediği toprağı eşelediğim aletin adı değil mi? Kalıcı olmuş o zaman.
Geçmişini unutan bir millet yok o. Geçmiş dediği burada tarih değil mi arkadaşlar? Tarihini unutan. O zaman kalıcı olmuş. Sevenlerin de mutlu olabilecekleri, sevenlerin de mutlu olabilecekleri bir dünya arzuluyorum. Seven kişilerdir orada. Atlaşmış sıfat fiildir ama kalıcı isim olmamıştır arkadaşlar. Tamam mıyız? Devam. Diyor ki dost dost diye nicesine sarıldım diyor. Sütle giren huy canla çıkar. Bu kadar olaydan sonra ağlamanın hiçbir anlamı yok. Yukarıdaki öncüllerde bulunan eylemsilerin türü. Dost dost diye arkadaşlar, diye burada zarf fiildir. Demek fiili Y kaynaştırma almış. E burada zarf fiil. Nereden anladım? Nasıl sarıldım? Dost dost diye sarıldım. Peki nasıl sorusu bana durum zarfı mı bulurdu? Evet. Ben size derim ki durum zarfı ya da miktar zarfı bulun. Şey zaman zarfı bulun. Buldunuz. Son kelimem fiil kökenliyse onun zarf fiil olma olasılığı zaten yüzde doksan dokuz. Peki o zaman bu zarf fiil dedik. Zarf fiilin diğer adı neydi? Bağ fiil. Eledim diğerlerini. Sütle giren, giren. Anası mezar dikecekmiş. Sıfat fiil mi oldu? Evet. O zaman şunu da eledim. Cevabım Adana oldu. Yine de devam edelim. Bu kadar olaydan sonra ağlamanın, ağlama. Bakın buradaki olumsuzluk eki değil. Kalıcı da değil. O zaman fiilimsidir diyoruz. Ve isim fiil oluyor. Evet. Diyor ki ken eki isim soylu sözcüklere geldiğinde zarf fiil olmaz. Sadece zarf yapar. Mesela benim en meşhur örneğim öde, ödev diyorum. Konu anlatımında da söyledim. Hamileyken sigara içmeyin. Ne zaman sigara içmeyecekmişim? Hamileyken. E ne zaman sorusunu sorduğum için zaman zarfı mı? Evet. Ama zarf fiil değil. Hocam hani zaman zarfı buluyorduk falan. Evet. Ken eki de zarf fiil eki olabilir. Ama bakın şuradaki hamile isimdir. O yüzden zarf fiil eki olamaz. Bakın. Dönüyordum. Ne zaman dönüyordum? Sen giderken. E gitmek fiil değil mi? Fiilin üzerinde ken eki var. O zaman bu zarf fiil. Adam otobüsteyken bile ders çalışıyor. Ne zaman ders çalışıyor? Otobüsteyken. E, otobüs isim değil mi? O zaman bu zarf fiil olamaz. Bana da hangisini sormuş? Zarf fiil değil, zarf yapan ken eki kullanılmıştır diyor. Bursa oluyor. Bakın izlemek fiil, görmek fiil, dövmek fiil olduğu için alamıyoruz. Peki Cenk öğretmen demiş ki, ne demiş? Numaralı cümlelerde fiilimsi örneklerden her birine birer örnek vermiş. Ha, isim fiil yap, sıfat fiil yap, zarf fiil yap diyor bana. Tamam. Şimdi odanın her bir yanının güzelce yanının güzelce gör, temizlen, temizlenmesini istiyorum. Temizlenmesi. Eylem anlamı devam ediyor mu? Evet. Peki güzelce görün istiyorum. Güzelce silin istiyorum. Güzelce silinmesini istiyorum. Güzelce kapatın istiyorum. Arkadaşlar görün, silin, kapatın. Bunlar emir kipinde çekimlenmiş. Alamam. O zaman cevap ya A ya D. Peki yer bırakmadım. Nasıl yer? Aramadık yer bırakmadım oldu. Sormadık yer bırakmadım ama yine de bulamadım. A ikisi de oldu. Dursun o zaman.
Ee, sıfat fiil yapacak ya, dık dık eki var. Tartışmaya gerek yok. Her şeyi konuşarak çözebiliriz. Oldu. A, e, güzelce şunu okuyordum. Güzelce arkadaşlar zarf fiil dedi. Güzel zar şey fiil kökenli değil ki. O zaman cevabım Adana oldu. Zarf fiil olması için fiil kökenli olacaktı. Buradaki de sıfat fiil diyoruz. Evet, devam. Evet, son üç sorum. Diyor ki hangisinde yan cümlecik? Yan cümlecik neydi arkadaşlar? Fiilimsiydi. Fiilimsi soruyor bana. İnsanoğlu günümüzde Süveyş kanalı gibi bir inşaat harikasıyla karşılaştırma yapabileceği çok az başarı vardır. Yan cümleyi gördüm. Hem de iki tane var. Gitti o zaman. Ünlü eski medeniyetlerin beşiği olan sıfat fiili gördüm, gitti. Aslında Akdeniz'i Kızıldeniz ile birleştirme düşüncesi gitti. Zaten şurada olduğu da var. Günümüzdeki modern Süveyş kanalına benzese benzemese. Bakın buradaki olumsuzluk dikkat. O zamanki liderler kızı birleştirerek arak erek. O zaman bu da gitti. Kanal içinde birbirinden farklı birçok deniz canlısına ve planktona ev sahipliği yapar dediğimde bakın orada herhangi bir fiil kökenli sözcük üzerine fiilimsi eklerinden herhangi birini almamış. Fiilimsi yoksa yan cümle yoktur arkadaşlar. Peki geliyorum son iki. Farklı türde fiilimsiler bir arada. Arkadaşlar özdeşlesen, özdeşlesen sıfat fiil, bilmeyen sıfat fiil aynı türden oldu gitti. Eldivenleri takıp takmaktan takıp ıp ip zarf fiil ağırlaşan olta oldu. O zaman cevap Bursa ama yine de bakalım. Uğraşanları, denizin hırçınlığı ve azgınlığı kendisiyle uğraşanlar ne kadar sert ve yapsa da o duygusallık yok. Burada gitti, bir tane var. Safran kıyılarında dolaşan var, olan var. Bu da ikisi de sıfat fiil. Dalıp zarf fiil, çıkarken zarf fiil, alıp zarf fiil, dıkça dikçe zarf fiil hepsi aynı türden olduğu için alamıyoruz. Peki son sorum, eşleştirilirse hangisi dışarıda? Kaydederek, arak, erek zarf fiildir arkadaşlar. Oluşturmadır. Ma, ış, mak isim fiil ekidir. Yansı, yan sıfat fiil ekidir. İşlenmesi isim fiil ekidir. Bilindi, dı, di sıfat fiil ekidir. Peki eşleştiriyorum. üç ve beş aynı oldu. iki ile dört aynı oldu. Ama arak, erek, zarf fiil farklı olmuş oldu arkadaşlar. Fiilimsilerde bu kadar, ne kadar kolay değil mi? Çünkü niye? Ben taktiklerle anlattım. Görüşürüz canlarım.